Güncel katalogdan hepinize merhaba arkadaşlar. A101'in 25 Mayıs kataloğu yayınlandı. Gelin biz de sizlerle birlikte resmi katalogdan ürünleri incelemeye başlayalım. 12, 17 ve 22 cm çaplarında üçlü süzgeç seti geliyor 90 lira. 600 ml hacimli paslanmaz çelik gövdeli metal mataralar 120 lira. Sinmo'dan profesyonel narenciye sıkacakları 380 lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.
Flavel'dan 3 çekmeceli dondurucular 2900 lira. 90'a 190 ölçülerinde terapiden tekli yatak 890 lira. Kiwi'den waffle makinesi geliyor 300 lira. Simfer'den mikrodalga fırınlar 1400 lira. Bardak koyma hazneli farklı renk seçeneklerinde katlanabilir kamp sandalyeleri 159 lira. 230'a 70 ölçülerinde pratik şişme şezlonglar 200 lira. Katlanabilir kamp tabureleri 50 lira. 15 litre hacimli kale termoslar 250 lira. Kabak saksılarda canlı çiçek sukulentler 18 lira. Görseldeki metal kutu ve tepsi çeşitleri 32,50. Paşabahçe'den 15 cm çapında kayık tabaklar 13 lira. Ottimo kulplu çay bardağı 50 lira. Ottimo'dan altılı çay bardağı 22,50. Silk Blue'dan bayan düz renkli ikili slipler 28 lira. Yine Silk Blue'dan bayan yarım kollu şortlu pijama takımları 100 lira. Ahir yarım yağlı taze peynir 1 kilogramlık kutularda 82,50. Toshiba'dan 32 inç uydu alıcılı Smart LED TV 3900 lira. High Level'den 50 inç Ultra HD Android Smart LED TV 6000 lira. 3 litre hacimli şişelerde menekşe ve terapi çeşitleriyle yetiş sıvı sabun çeşitleri 34,50. 6,5 litre hacimli musluklu piknik termosları 90 lira. 3,5 litre hacimli tren saklama kapları 20 lira. 64 GB kapasiteli USB bellekler 90 lira. Farklı renk ve desen seçeneklerinde 30'a 40 ölçülerinde jakarlı el havluları 10 lira. Beypazarı mineralli doğal maden suları altılı ambalajlar 17,50. Ultra Black maskaralar 40 lira. Kalem ruj çeşitleri 39,50. 700 gramlık paketlerde Gedik dondurulmuş kordon blue'lar 49,75. Onlu battal boy çöp torbaları 22 lira. Çift kişilik lastikli penye çarşaflar 90 lira. Tek kişilik lastikli penye çarşaflar 70 lira. 90'a 190 ölçülerinde Dynamic yaylı yataklar 1090 lira. Üçlü plastik saklama kapları 27,50. 1 kilogramlık paketlerde Banvit piliç baton salam 41,75. Onvo'dan 32 inç uydu alıcılı Android Smart LED TV 2800 lira. Aydınlatıcı kalem 35 lira. Juno'dan Bayan Daisy terlikler 36-41 numara aralığında 70 lira. 250 mililitrelik kutularda soğuk kahve çeşitleri 17,50. Sek'ten 10 kilogram kapasiteli çamaşır makineleri 6800 lira. Luminarc'tan 20 cm çapında yemek tabağı ve 16 cm çapında kaseler adet fiyatları 25 lira. 2 kişilik manuel açılabilen kamp çadırları 400 lira. Görseldeki duş seti 40 lira. Likit göz kalemleri 30 lira. 180'e 50 ölçülerinde kamp matları 65 lira. Yüzlü paketlerde Sleepy yüzey temizlik havluları 60 lira. Sek'ten 7 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi 5200 lira. Lüks katlanabilir plaj ve piknik sandalyeleri 250 lira. 26 cm çapında ultra granit tava 200 lira. Ülker Dankek lokmalı kek çeşitleri 14,50. 10 x 10 gramlık paketlerde yeni ürün Milk'ten tereyağı 23 lira. Büyük boy çöp torbaları onlu paketlerde 10 lira. Çizgili plaj ve piknik sandalyeleri 170 lira. Flavel'dan tost makinesi 600 lira. Görseldeki mega paket cips çeşitleri 24,50. 1490 cc hacimli saklama kabı 50 lira. 8 metre uzunluğunda alüminyum folyo 22 lira. 6 litre hacimli farklı renk seçenekleriyle çöp kovaları 35 lira. 10 kilogramlık paketlerde Sinangil un 120 lira. Lav'dan 405 cc hacimli saklama kapları 18 lira. Logitech M185 kablosuz mouse'lar 199 lira. Fakir'den Raki SB 5150 modeli dik süpürge 1000 lira. Küpe çeşitleri 40 lira. Izgaralı piknik mangalı 45 lira. Görseldeki plastik ürünlerin her birinin adet fiyatı 25 lira. Ottimo'dan altılı su bardağı seti 27,50. Ottimo'dan 365 cc hacimli meşrubat bardağı 15 lira. Bir şahtan elmalı ve tarçınlı kefir 8,75. 5 kilogramlık paketlerde köy sofrası pilavlık pirinç 77,50. Görseldeki tepsi çeşitlerin adet fiyatları 35 lira. 700 cc hacimli sporcu mataraları 20 lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.
Paşabahçe dondurmalıklar 12,50. Karma plastik ürünlerin her biri 28 lira. 160'a 200 ölçülerinde Legend lüks torba yaylı yataklar 2990 lira. Renax'tan 8 kilogramlık paketlerde renkliler ve beyazlar için toz deterjan 100 lira. Porselen havan geliyor 100 lira. Göz ve dudak kalemleri 20 lira. Yörükoğlu yarım yağlı süt 1 litrelik kutularda 17 lira. Keramika'dan 10 cm çapında çift renk çerezlikler 20 lira. Philips'ten 10.000 mahlık powerbanklar 220 lira. Bir şahtan tam yağlı ayran 1 litrelik şişelerde 19,90. Bas aç mikrodalga saklama kapları üçlü set şeklinde 20 lira. Samsung'dan şarj adaptörü ve kablosu 300 lira. Orta boy ızgara teli 25 lira. 4 kişilik otomatik açılabilen kamp çadırı 630 lira. Ottimo'dan kulplu bardak 11,75. Sütlü kaşık çikolata 48 gramlık paketler 10 lira. 270 cc'lik saklama kapları 10 lira. Tarabya'dan yarım yağlı dilimli toz peyniri 1200 gramlık paketler 159 lira. Go Smart'tan kulak içi kulaklıklar 25 lira. Good West'ten beyaz cam ankastre üçlü set 4200 lira. 1750 milim hacimli saklama kabı 20 lira. 1,5 litre hacimli 304 kalite paslanmaz çelik, çelik termoslar 300 lira. Görseldeki L'Oreal Elseve ürünlerin her biri 46 lira. Sek'ten ST283 kodlu buzdolabı 5800 lira. Sinbo'dan çok amaçlı raf geliyor. 3 bölmeli raf 140 lira. Eti pizza kraker 16,50. Arzum'dan çubuk blender 380 lira. 26 cm çapında ultra granit basık tencere 300 lira. Bir şahtan tam yağlı yoğurt 750 gramlık kutularda 29 lira. Bayan fitilli toparlayıcı büstiyerler 80 lira. 1200 cc hacimli başucu sürahisi ve bardağı 60 lira. Onvo'dan 43 inç Full HD Android Smart LED TV 4300 lira. Nero Cem'den 30 cm çapında kapaklı balık ve gözleme tavası 170 lira. Dijital baskül geliyor Kiwi'den 149 lira. Bir şah 1 litre badem içeceği 32 lira. Has Cevher'den ikiz balık ve gözleme tavası 200 lira. Juno'dan erkekler için parmak arası terlik 41 ve 45 numara aralığında 60 lira. Düzenleyici kutu çeşitlerinin her biri 13 lira. Likit ruj çeşitleri 44,50. Homent'ten Türk kahvesi makinesi 650 lira. Bayan fitilli toparlayıcı tayt 100 lira. 4 metre 95 santimetre uzunluğunda Samba Deluxe kamaralı fiber tekne 133.900 lira. Contalı saklama kapları 16,50. Kiwi'den kahve köpürtücüler 90 lira. Tat konserve çeşitleri 400 gramlık kutularda 24,90. Tek kişilik baza ve başlık seti 90-190 ölçülerinde 2250 lira. Ultra granit derin tencere geliyor 24 cm çapında 300 lira. Lisanslı desenli bardaklar 8 lira. Ahir'den yarım yağlı toz peyniri 1 kilogramlık paketler 119 lira. 50'ye 70 ölçülerinde yastık kılıfları 40 lira. Ottimo'dan demet çay bardağı altılı set 35 lira. Bir şahtan 5 kilogramlık kutularda az yağlı yoğurt 97 lira. Yetişkin güneş gözlükleri geliyor ultraviyole korumalı, adet fiyatları 40 lira. Onvo'dan multi blender seti 650 lira. Yüzlü paketlerde Burbak Frozen pipetler 12 lira. Sek'ten 6 programlı bulaşık makinesi 5700 lira. Keramika'dan 26 cm çapında makarna tabakları 45 lira. Kiwi'den filtre kahve makinesi 299 lira. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı halılar geliyor. 6 metrekare olan 539 lira. 4 metrekare olanlar 349 lira. Borosilikat damlatmaz yağlıklar 50 lira. Piranha'dan Bluetooth hoparlör 179 lira. 5 kilogramlık Paketlerde Grill Time mangal kömürü 160 lira, 380 cc hacimli saklama kapları 20 lira, 2 kilogramlık paketlerde mangal kömürü 50 lira, 200 milimlik kutularda bir şahtan yeni krema geliyor arkadaşlar 17 lira, kamp gölgelikleri 300 lira, 150'ye 200 ölçülerinde çift kişilik baza ve başlık seti 4250 lira. Volta'dan elektrikli moped geliyor arkadaşlar. Görseldeki özelliklere sahip ürün 19.990 lira. 160'a 200 ölçülerinde balans yaylı yataklar 1890 lira. Lenovo'dan görseldeki özelliklere sahip notebook 6000 lira. 13 cm çapında desenli seramik kaseler 13 lira. Xiaomi'den 4 GB RAM'li 128 GB hafızalı cep telefonu 5000 lira. 1 kilogramlık kutularda peynir, süzme yarım yağlı taze beyaz peynir 78,50. 191'e 137 ölçülerinde çift kişilik şişme yataklar 390 lira. 9 litre ve 7 litre hacimli kilitli saklama kapları 27,50. Regal'den RC1500 kodlu çay makinesi 600 lira. Silk Blue'dan bayanlar için lastiği renkli ikili hipsterlar 33 lira. Homemade kavanozlar 500 cc hacimli Paşabahçe'den 25 lira. 3x101 adetlik paketlerde Mendiva ıslak havlular 46,50. Minnettar kahve çeşitleri gelecek dibek ve menengiç çeşitleriyle 24 lira. 90 gramlık paketlerde Polonez fıstıklı hindi salamlar 12,50. Dertsiz masa örtüsü geliyor 150'ye 150 ölçülerinde 70 lira ve sandalye minderi olacak yine 40'a 40 ölçülerinde 35 lira. Bayan dantelli ikili slipler 30 lira. Homemade'den 1000 cc hacimli kavanozlar 30 lira. 1 kilogramlık tahin ve 1300 gramlık üzüm pekmezin adet fiyatları 70 lira. 300 cc hacimli homemade kavanozlar olacak Paşabahçe'den 20 lira. 4x20 adet buzdolabı poşetleri 23 lira. 800 cc hacimli saklama kapları 40 lira. Hyundai'den 7 filtreli su arıtma cihazları 2000 lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.